Selamünaleyküm Ali Ustam.
Oho, aleykümselam Ramazan abi, hoş geldin. Arkadaş kim?
Kim olacak Ali Ustam? Küçük Viking, aslan oğlum benim.
Lan! Yapma ya. Maşallah sana da benziyor abi, Allah bağışlasın. Ne hazırlayayım size?
Teşekkür ederim Ali Ustam. Tabii ya babasını çekecek. Sen oradan bol acılı bir dürüm yapar mısın? Ne oldu? Bol acılı mı olsun? Ali Ustam bol acılı yap.
Tamam abi, bol acılı yapayım. Eminsin değil mi abi bol acılı olduğuna?
Eminim Ali Ustam ya. Babasının oğlu Viking ya. Ona bol acılı yap. Ne yapıyorsun?